Merhaba sevgili çocuklar. Bugün geometriden açılar konusuyla dersimize devam edeceğiz. Bugün neler öğreneceğiz açılarla ilgili? Açı kavramını öğreneceğiz. Açıların gösterimi ve nasıl ifade edildiğini göreceğiz. Ayrıca açı çeşitlerimizi de öğreneceğiz sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, açılar konusuna başlamadan önce bir önceki dersimizde neler öğrenmiştik biraz hatırlayalım. Paralel doğruları öğrenmiştik. Birbirini kesmeyen aynı doğrultudaki doğruların paralel olduklarını öğrenmiştik. Bunların hem sembolik gösterimlerini hem de okunuşlarını yapmıştık. Diklik konusuna gelince de dikliğin birbirlerine göre 90 derecelik dik açıyla kesişen doğruların ya da geometrik şekillerin sembolik gösterimlerini ve okunuşlarını da öğrenmiştik. Evet çocuklar, açı kavramını yakından tanıyalım. İlk olarak açı nedir? Başlangıç noktaları aynı olan iki ışın arasındaki açıklığa açı denir. Kapının eşiği ile kapı arasındaki açıklık bir açıdır sevgili çocuklar. Bir kitabın kapağı ile ilk sayfası arasında bir açı vardır. Masanın ayakları arasındaki açıklık bir açıyı oluşturmaktadır sevgili çocuklar. Ve son olarak makasın iki kenar arasındaki açıklık bir açıdır. Gördüğünüz gibi aralardaki bu açıklığa hep açı diyoruz. Az önce açının nasıl oluştuğunu göstermiştik. İki açıklık arasındaki ifade açı olarak belirtilmişti. Şimdi de başlangıç noktaları aynı olan iki açıklığın arasındaki açıyı ifade ederken açıklığın üzerindeki noktaların gösterdiği harflerle yazarak bunları belirteceğiz. Az önce kapı eşiği ile kapı arasında olan kısmın açı oluşturduğunu söylemiştik. Bunu ifade etmeye gelince üzerine koyduğumuz noktaların harfleriyle bunu ifade edeceğiz. Kapının eşiği ile kapının oluşturduğu açıyı sembolik olarak aşağıdaki gibi ifade edebiliriz. AB açısı, CBA açısı ya da sadece B açısı olarak ifade edebiliriz.
Açılarla ilgili bilinmesi gereken bazı önemli noktaları da belirtmek gerekiyor çocuklar. İki açıklık arasındaki ifade açılarla ifade edilirken bu açıları ölçmek için kullanılan alete ise iletki denir. Görüyorsunuz, iki açıklık arasındaki ifadeyi açı ölçüsü olarak ölçmek için iletkiyi kullanacağız. Standart ölçme birimi derecedir. Bulduğumuz açı ölçüsünü ifade ederken bunun derece olarak ifade ederiz. Peki derece olarak ifade etmek için bu açılar nereden meydana gelmiştir? Yıllar önce matematikçiler tam turdan oluşan bir açıyı 360 eşit parçaya bölmüşlerdir. Ve her parçanın bir derecelik bir açı olduğuna karar vermişlerdir. Gördüğünüz gibi bir tam turu 360 tane küçük noktalardan oluşturmuşlar. 360 derecelik bir açıya tam açı adı verilir. Açıları ifade etmek için sayıların sağ üstüne küçük bir daire çizilir. Görüyorsunuz, dünyamızın tam bir çevresi daireyi oluşturduğundan tam bir turu 360 derece ile ifade edilmektedir sevgili çocuklar. Şimdi de sırada açılarımızın çeşitlerini yakından tanımaya geldi. İlk olarak dik açıdan bahsedeceğiz. Ölçüsü tam 90 derece olan açılara dik açı ismi verilir. Burada çocuklar kapının kenarı ile zemin arasındaki durum bir dik açıya örnektir. Buradaki açı ölçüsü 90 derece olarak ifade edilir. Ayrıca dik açıyı göstermek için bir şeklin köşesinde içerisinde nokta olan küçük bir karecik gördüğümüz zaman da açının 90 derece olduğunu anlarız. Çok önemli bir nokta daha var çocuklar burada açıların ölçüsünü söylerken. ABC açısını az önce ifade ettiğimizde önlerine küçük S harfi veya M harfi biçiminde yazıldıklarında ABC açısının ölçüsü biçiminde okunur. Evet sevgili çocuklar, açı çeşitlerini öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi de sırada açı çeşitlerimizden dar açı. Dar açı ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılara dar açı ismi verilir. Doğal sayı olarak en büyük dar açı 89 derecedir. Yine doğal sayı olarak en küçük dar açı ölçüsü ise 1 derecedir.
Görselde gördüğünüz gibi ayak ile zemin arasındaki oluşturulan açı dar açıya örnektir. Bunu ifade ederken de ABC açısı küçüktür 90 dereceden ya da kısaca dar açı küçüktür 90 dereceden olarak ifade ederiz. Evet sevgili çocuklar, açı çeşitlerimizi öğrenmeye devam ediyoruz. Sırada üçüncü açı çeşidimiz geniş açı. Ölçüsü 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük olan açılara geniş açı ismi verilir. Ve doğal sayı olarak en büyük geniş açı 179 derecedir. Doğal sayı olarak da en küçük geniş açı 91 derece olarak ifade edilmektedir. Evet, buradaki görselde gördüğünüz gibi evin çatısı arasındaki açıklık geniş açıya örnek olarak verilebilir. Kısaca şöyle ifade edecek olursak, geniş açı 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçüktür. Sırada açı çeşitlerimizden doğru açıya geldi. Doğru açının ölçüsü tam 180 derece olan açılara doğru açı ismi verilir. Gördüğünüz gibi farklı yönlere giden iki ışın arasındaki açı 180 derece olarak ifade edilir. 180 derece olarak ifade edilen açının çeşidi de doğru açıdır. Burada gördüğünüz gibi iki kol arasındaki açıklık farklı yönlere doğru uzandığından 180 derece, yani tam bir doğru açı olarak ifade edilir. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde açı kavramını, açı çeşitlerimizi ve açıları nasıl ifade edebileceğimizi öğrendik. Derse katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki derste açı çeşitlerimizin hesaplanması ve bunların ölçülmesi ile ilgili yeni bilgiler öğrenmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere çocuklar, sağlıcakla kalınız.